Kaptan Yiğit'ten hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4 oynuyoruz. Açılıyor. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şuradan böyle bir toplara bakalım. Böyle devam edelim ya. Evet. En son 70'te kalmışız. Ya. Anam. Kesin kaybettim. Aa, oy, oy, no, no, ya. O ama oradan nasıl atlayayım ben abi ya? Arkadaşlar ben de geçip geldim. Evet arkadaşlar, sonunda geçtim. Ulan şunu aldık ve oy anam. Kaçıncı bölüme geçtik? 71. Şu yıldızı dışarıdan hop aldık. Aa, aa, aa. Uy, uy. Ana. Aman. O ne? Oha. Oy oy oy. Ondan am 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 yıldız kaldı. Ne? Ne? Da, ya yine yıldız kaldı bir tane. Abicim hadi bay bay. Oo. Ya şu yıldız aldım. Ay ay ay. Canım yandı. Hop bunları da aldık ve buradan geçtik 72'ye. Uy uy düşüyordum. Ya ah! O ne lan? İkili ikili geliyorlar. Ay, ay, ay. İkili ikili geliyorlar ya.
Bomba bomba bomba. Bomba mı? Ama patlıyor ya. Uy, kaçtı. Bu ne lan? Kaç kaç. Oh. Vay. O çığlık değil. Uy, kaçtım kaçtım. Ha, bir daha mı? Ve geçtik. 73. Aynen 73. Ve bu ne ya? Uy. Ay arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hey hocam aldım. Allah Allah. Allah Allah diye geçtik la. Oğlum. Anam aldım, anam aldım. Lan lan. Lan lan. Hayır. Hayır. Ya bir daha mı? Oo. Geçtim. Ne? Nasıl? Niye öldüm lan? Hadi hadi hadi. Lan. Heh. Bu. Kaç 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 kaç. Aman. Attı. Aynen. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Lan lan. Aa, şu an şöyle atladık. Hayır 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 lan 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 lan. Lan. Bir şeye gidiyordum ya. Oh, oyun kastı. Hayır. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Lan. Bölüm zormuş ya. Şöyle atladık. Arkadaşlar birkaç bölüm kaldı oyun bitmesine. Yani bitecek. <laughs> Buradan da bir Allah Allah diyerek bir geçelim. Son bir canım kaldı. Evet patladı o. O geçsin. Aynen. Atladık, atla. Atla. Ve evet öbür bölüm. 74. O ne lan? Dur şöyle. Hayır arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Aldım aldım. Evet. Burasını aç. Tamam. Ma. Aa. Beni gör. Hayır ya. Senin bozuldu. Lan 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 lan. Gör beni. Görmedi. Lan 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 lan. Ne? Oh, oy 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 arkadaşlar. Anam anam anam. Boss! Arkadaşlar boss.
O ne lan? Lan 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 lan. Lan kaç kaç kaç. Ana orada bir şey var. Bastım, ne oldu? Lan. Oh oh oh, ona devam. Aa, kafasına taş düştü. Ah, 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 oh, ya, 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 buraya gel, buraya gel. Nereye gitmem gerek? Oyun sallanıyor lan. Daha doğrusu arkadaşlar. Oh, atladım. Hadi kafasına düştü, evet. Gel gel gel. Lan ne oluyor? Geç geç geç. Öldü. Evet. Ne oluyor? Merdivenler. Ah, kız arkadaşımız. Aldı. Aldık. Hayır. Hayır. Aldık. Ah. Aldık. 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 Yes. Yes. Bölüm 5 mükemmel. Oh. Aa, oyun bitti. Yani öyle olması gerekiyor. Son chapter'da. Aa, yer kapanıyor. Kapandı. Mutlu oldu. Bitti. Yap. Arkadaşlar oyun bitti. Birinci chapter'dan son chapter'a kadar 5. chapter oyun bitti arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Daha çok böyle videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bildirimleri açmayı.